Denizlerin derinliklerinde milyonlarca yıldır var olan gizemli canlılar, zarifçe salınan, eterik varlıklar. Evrimsel tarihin derinliklerinden gelen bu büyüleyici yaratıklar, yaşamın çeşitliliğine dair eşsiz bir bakış açısı sunuyor. Deniz anaları, okyanuslarımızın sağlığı ve biyolojik çeşitliliği için hayati öneme sahip, karmaşık ve genellikle yanlış anlaşılan canlılardır. Bugün bu gizemli canlıların gizli dünyasını keşfedeceğiz. Deniz anaları yaklaşık 500 milyon yıldır dünya okyanuslarında yaşıyor. Dinozorların bile ortaya çıkışından çok önce varlardı. Bu da onları gezegenimizdeki en eski ve en ilginç canlılardan biri yapıyor. Şaşırtıcı bir şekilde deniz analarının beyinleri, kalpleri veya merkezi sinir sistemleri yoktur. Bunun yerine çevrelerini algılamalarını ve tepki vermelerini sağlayan sinir ağı adı verilen karmaşık bir sinir ağı kullanırlar. Deniz anaları, vücutlarının yaklaşık %95 ila 98'ini oluşturan su ile neredeyse tamamen bütünleşmiş varlıklardır. Bu narin denge onları okyanusun mükemmel sakinleri yapar, ancak aynı zamanda onları kırılgan ve karasal ortamlarda hızla kurumaya karşı savunmasız hale getirirler. Chapter 4: Ölümsüzlüğün Sırrı, Biyolojik yaşlanmayı tersine çevirmek. Turritopsis dohrnii, ölümsüz deniz anası olarak bilinen olağanüstü bir türdür. Bu canlı, tehdit edildiğinde veya yaşlandığında yaşam döngüsünün başlangıcına geri dönebilir ve potansiyel olarak ölümsüzlüğe ulaşabilir. Chapter 5: Görünmeyen silahlar, dokunaçların gücü. Deniz anaları, avlarını etkisiz hale getirmek ve kendilerini savunmak için dokunaçlarında bulunan nematosist adı verilen mikroskobik zehirli hücre kullanırlar. Bu zehir, avı felç etmek için inanılmaz derecede etkilidir ve bazı türler insanlar için ölümcül olabilir. Chapter 6: Boyut ve ölçek, devlerden miniklere. Deniz anaları dünyası inanılmaz bir boyut çeşitliliği sergiler. Sadece birkaç milimetre çapındaki minik Irukandji deniz anasından, dokunaçları 30 metre uzun olabilen devasa aslan yelesi deniz anasına kadar. Chapter 7: Bazı deniz anası türleri, karanlıkta büyüleyici bir gösteri yaratan, biyolüminesans adı verilen bir olgu olan ışık üretir. Bu ışık, avları cezbetmek, avcıları caydırmak veya iletişim kurmak için kullanılabilir. Chapter 8. Title: Küresel göçebeler, okyanusun uyum sağlayıcıları. Deniz anaları okyanuslarda bulunan inanılmaz derecede uyumlu canlılardır. Soğuk, derin sulardan sıcak, tropikal bölgelere kadar gelişebilirler.
Chapter 9 Yaşam döngüsü. Milyonlarca yavru bir dişi deniz anası milyonlarca yumurta bırakabilir. Bu üreme kapasitesi türlerinin hayatta kalmasını sağlar ve okyanus besin ağlarında hayati bir rol oynar. Chapter 10 Title Ekosistem Mühendisleri, Okyanusun Dengesi. Deniz anaları, okyanus ekosistemlerinin hassas dengesinde hayati bir rol oynar. Hem avcı hem de av olarak plankton popülasyonlarını kontrol ederler ve daha büyük deniz canlıları için önemli bir besin kaynağı görevi görürler. Outro, Title, Deniz Analarının Büyüsü. Deniz analarının bu inanılmaz özellikleri, onları okyanusların en büyüleyici canlılarından biri yapıyor. Basit görünümlerinin altında, milyonlarca yıldır hayatta kalmalarını sağlayan karmaşık bir uyum ve dayanıklılık öyküsü yatıyor. Bir sonraki dalışınızda bu gizemli yaratıkları keşfetmeyi unutmayın. Zarif hareketleri ve büyüleyici güzellikleri, okyanuslarımızın harikalarına dair birer hatırlatıcıdır. Deniz analarının ve diğer deniz canlılarının korunması için hepimizin görevi olduğunu unutmayalım. Okyanusların sağlığı, bu büyüleyici yaratıkların ve gezegenimizin geleceği için hayati önem taşır.